<sighs> Arkadaşlar ben yayına aldım o kadar ettim filan, hatta demir zırh bile oldum az önce yaptım filan. Ama bir baktım yayın almamış. İşte öyle şey oldu, yayını almadı. Ben de bir sürü şey yapmıştım oysa ki. Şimdi ne yapacağım, videoya hiçbir şey kalmayacak. Madem bayağı bereketli arkadaşlar bu arada. Bakalım bakalım. <laughs> Şey yapalım şey. Gelecekte aslında demirler lazım olabilir, saklayalım. Neyse şey odun toplayalım. Nasıl? Bunu kesmeyeceğim. Aa, buradaymış benim ilk crafting table'ım. Buralara bir yerlere ev yapacağım. Hani yukarılara, buralara da değil mi? Yani tabi buranın içine falan da yapabilirim de. Pek anlamam. Bu arada hileler asla açık değil. Cidden bak. 1.19'da oynuyorum bu arada. Eski şey Survivor dünyası gitti. Yemek. Ölmedim neyse. Gelecekte çok aşağı inmemiz bizim için çok tehlikeli olur. Çünkü bu arada filan da eklendi. Son oyuncuda filan şey 1.19 çıktı mı bilmiyorum ama şeyde çıktı, Challenger'da çıktı. Şu an ben de Challenger'dan oynuyorum. Vallahi uf, oyun çok kasıyor. Aa. Hiç orman tarzı bir yer yok mu ya?
Şurada aldım ana. Ah, kalkan çekti ya. Yapamadım. Yemek, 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 yemek. Of, aklım çıktı. Oy. Yakında Bed Wars filan da oynayabilirim. Like sayısına bağlı bu. Şimdi neyse. Video çok kısa oldu biliyorum ama videoyu burada kapatalım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka bir isteğim yok. O zaman bye bye.